A doğal sayı olmak üzere a kare artı a sayısı asal olduğuna göre aşağıdaki sayılardan hangisi asal değildir diye sormuş bize. Öncelikle elimizdeki a kare artı a sayısına bir bakalım. Bu neymiş? Bu asal bir sayıymış. Biz bu elimizdeki sayıyı ben ne yapmak istiyorum? Bir a parantezine almak istiyorum. Aldığımda a artı 1 gelecektir. Nasıl bir sayı oldu şimdi? Kendisiyle bir fazlasının çarpımı bir sayı gelmiş oldu burada. Bu neymiş? Bu asalmış arkadaşlar. Asalların çarpanları neydi? 1 ve kendisi geliyordu değil mi asalların çarpanı? Buraya baktığımızda biri a, biri a artı 1, küçük olan ne olacaktır o zaman? 1 gelecektir arkadaşlar. Asal sayılar neydi? Çünkü çarpanları 1 ve kendisi geliyordu. 1 ile neyi çarpıyoruz burada o zaman? A artı 1'i yani 2 ile çarpmış oluyoruz. Çarptığımızda sonuç 2 gelecektir. 2 nedir? 2 de asaldır arkadaşlar. Buradan A'nın kesinlikle 1 olduğunu görmüş olduk. Şimdi biz buna göre bir şıklarımızı inceleyelim. Hangisi asal değildir diyor. Baktığımızda A şıkkına 1 verdiğimizde 1 artı 5'ten 6 gelecektir. 6 asal değil. Diğer şıklara bakalım. Buradan 3 artı 1'den 3 asal. Buradan 2 faktöriyelden 2 gelecektir. Bu da asal. Burada 1'in karesi artı 6'dan 7 geldi. Bu da asal. Buradan 4 çarpı 1 artı 3'ten bu da 7 geldi. Hepsi asal, gördüğümüz üzere cevap A seçeneği.